Yepyeni bir günden garajdan selamlar arkadaşlar.
Aynen, tek garaja ışınlandık birden. Bugün bayağı
Bu garaja o kadar temiz gelmiştim ki bak bir kombinimi çeksene benim. Abi kumaş pantolonlarla falan geldim. Üstümdeki çere çamura pasa bak.
<laughs>
Diyorum ki şöyle güzel giyinince şu işlere bakmayalım ya.
Yok yok garajda olmuyor ya. Bugün bayağı yoğun bir gündü. Bir golf satışımız oldu. O serüveni çekemedik.
Ha, bizim Audi de geldi.
Bizim Audi geldi aha. Peki Audi'nin akıbeti neydi hocam?
Audi'nin yine bir şeyleri bozuldu. Bu Audi gerçekten başımıza bela oldu ya. Niye böyle oldu bilmiyorum.
Ön takımlar gitmiş. yirmi bir jant var arabanın üzerinde. Zaten şu aradaki boşluğu görüyorsunuz. Neredeyse boşluk yok.
Ne haber kardeşim?
Pasif gibi.
Gel buraya gel gel. Gel gel gel. Ne haber? İyidir. Güresi yalı elinle de benimki de paslı bu arada. Bu da buradaki ortadaki birleşimde büyük ihtimalle koronanın tedavisi çıkarabilir. Nasıl gidiyor?
İyi abi, sizi sormalı.
İyi çok şükür.
Audi'ye neler yaptık?
Audi hararet müşürü değişti abi. İşte ön takımla alakalı bir sıkıntıları vardı. Onlar halloldu. Bir tek direksiyon kutusunda ufak bir sıkıntı var.
Şaka yapma ya.
Yok.
Direksiyon kutusu deme bana.
Direksiyon kutusunda var abi sıkıntı.